Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta skin hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başta telefonumuzu yanımıza aldık. Şimdi göstereyim size ilk başta. Şöyle kamerayı da çevireyim şöyle. Yok, olmadı. Oldu mu? Size göstereceğim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi oldu. Ekranı da büyüteceğim biraz. Pardon, yanlışlıkla şuraya girdim. Ekran yeterince büyüdü. Tamam, şimdi girelim. Şuraya adımızı bir dakika yazalım. Ben girdim, size göstereceğim bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabımıza giriş yaptık. Şimdi size ilk önce şeylerden bahsedeyim. Bir dakika, şöyle bir yanınıza da geleyim. Savaşçılara baktığınızda mesela şimdi Shelly'e bakalım. PSG Shelly. Jesse. Bir dakika. Ha. Bakın şurada ne yazıyor? Jesse. O da kırmızı Jesse'ydi. Şimdi aşağı 8 bite geldi. Bakın. Virüsoğlu virüs 8 bit. Gördüğünüz gibi El Brown. Sonra Dynamike. Şöyle bir dakika. Ekranı da şöyle yapalım. Ha. Frank. Max. Spike. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela şimdi Jean. Jean'e bakalım. Jean nerede? Şimdi size gösteriyorum bir dakika. Bakın kötü Jean. Başka şeye bakalım. Bakın Serseri Mortis. Pam'in galiba geldi arkadaşlar. Bakayım bir dakika. Pam daha gelmemiş kostümü ama gelecek. O da Pam tatilde. Bakın Aşk Meleği Piper. Ems. Bir dakika, pardon, bunu gösterdim. Tara. Bakın görmüş olduğunuz gibi her şey oldu. Efsanevilere geldik bakalım. Anka Crow, Sally Leon ve Uykucu Sandy. Ha, bir de bir şey daha var. Gale'ın. Brawl Pass etkinleştirilmiş diyor şurada. Bakın Brawl Pass. Mr. P.
Cin'i göstereyim size. Sprout. Pardon yanlışlıkla. Dükkana girdim, göremedim de dükkanı. Mesela Nita. Bir dakika çıkayım. Çıkmıyor, dondu galiba. Evet, yok donmadı. Bakın Colt. Bull. Bir dakika, Bull. İkizler abi. Bir tane daha vardı. Buydu. Durun. Bakın. Bu vardı bir de. Brock. O Brock'un adını bilmiyorum. Dynamite size gösterdim. Ha, Horus bu. Barley. Barley de şu an şey olmuş. Kırmızı büyücü Barley. Poco. Muhafız Rico. Yani görmüş olduğunuz gibi çeşit çeşit her şey olmuş. Bakın bu. Başka Jackie. B. Şöyle gelelim. Max'i size gösterdim. Spike'ı da. Piper. Her şeyi gördünüz arkadaşlar. Şimdi ben size linkini göstereceğim. Bir dakika, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, linki buldum. Şimdi size bu videonun adını da göstereyim. Ya dur, göstermeyeyim. Sonra gösteririm ama linkini gösteriyorum şu anda. Bakın şu dokundu. Bakın şu 2 ay önceki. Arkadaşlar ben size linki ve yorumlarda yazacağım. Ama unutmadan önce nedir? Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi bir girelim. Ona basıyoruz şimdi. Geliyor. Şimdi bu dolacak. Şöyle ekranı da biraz küçülteyim. Ha. Küçülttüm. Basıyoruz. Bakın burada indir butonu var. Ona basıyoruz. Burada indirilecek. Ve o az önce görmüş olduğunuz gibi o Brawl Stars skin hilesi gelecek. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kostüm hilesi nasıl yapılır onu göstermiştik. Şimdi ne yapacağız? Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. En az bu videoya 50 like gelirse linki size gene de göstereceğim ya yazacağım. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.